Kaba. Ağlıyor mu yoksa?
Yok. Ağlamayayım.
Ramazan'a mı üzülüyor? Harap etme kendini böyle.
Etmeyeyim de ne yapayım? Ciğerim yanıyor.
Ramazan iyidir herhalde.
İyi olsa bir haber eder idi, böyle etmezdi. Öldü bir yerde kaldıysa ya da kendini attı bir yer başından. Başına kötü bir şey geldi garanti.
Yok canım, gelmemiştir. Öyle olsa haberi gelirdi.
Hiçbir haber yok. Şu dar dünyada bir tanecik dostum vardı. O da kayba karıştı.
Merak etme, Ramazan iyi.
He. He? Nereden biliyor neyi olduğunu? Bildiğin bir şey mi var yoksa?
Var ya, hayatta olduğunu biliyorum.
Hayatta mı? Hıy, doğru mu diyorsun Pakize?
Doğru diyor. Ama nereden bildiğimi sorma.
Madem biliyorsun, yerini de söyle o vakit.
Söyleyemem.
Niye Pakize?
İşte.
Pakize, meraktan öldürmek mi istiyorsun beni?
Bak söylerim ama benden duyduğunu kimseye söylemeyeceğim.
Tövbe billah olsun ki kimseye söylemem. Yemin olsun söylemem.
Ramazan çiftlikte.
Çiftlikte mi? Ne işi varmış orada?
Güllü onu ahırda tutuyor. Şu toprak mezarısı var ya. Elini kolunu bağlayıp mahpus etmiş. Salmıyor bir yere.
Hava! Ramazan kaç gündür ortada yoktu komutan bey. Sırra kadem bastıydı. Ama ben öğrendim. Zorla alıkonuluyormuş.
Öyle mi? Nerede?
Çiftlikte.
Kim alıkoymuş?
Kim olacak erenler? Güllü.
Serap Hanım mı? O böyle bir şey yapmaz.
Yapmış diyorum size.
Sen nereden aldın bu malumatı?
Emin bir yerden.
Bu kadar saçmalık kafi. Boşa meşgul etme bizi. Bak yalan ihbardan içeri atarım ha.
Vallahi yalan demiyorum. Esra. Ben vatandaş olarak vazifemi yapıyorum. Siz de yapın vazifenizi. Beni dinlemeye mecbursunuz. Ya dediklerim doğruysa? Ramazan nerede komutan? Onu niye alıp getirmediniz?
Orada değildi. Bir daha da asılsız ihbarlarla jandarmayı meşgul etme. Hadi.
Mümkünatı yok komutan. Her yeri iyice aradınız mı?
Serap Hanım orada olmadığını söyledi. Biz de arama yapmadan geldik.
Elbet öyle diyecek. Adamı şuraya sakladım diyecek hali yok ya. Onun sözlerine nasıl inanırsınız?
O sözüne güvenilir, saygın biri.
Serap Hanım'ın sözüne itimat ediyorsunuz ama benim sözüme itimat etmiyorsunuz, öyle mi?
Serap Hanım neden böyle bir şey yapsın?
Husumetten. Aralarında toprak meselesi vardı. Husumet oldu.
Yine de iddianız kafi değil.
Niye kafi değilmiş? Bize niye ayrı muamele yapıyorsunuz ki? Çiftliğimiz, fabrikamız yok diye mi?
Meselenin bununla bir ilgisi yok.
Muzaffer Bey'in katilini ararken bütün evleri basmadınız mı? Her yeri didik didik aramadınız mı?
Biz kanun neyi gerektiriyorsa onu yaptık.
Serap Hanım'a sökmüyor mu kanununuz? Bir tek bize mi söküyor? Çiftliği neden aramadınız?
Yeter! Bana işimi mi öğreteceksin? Bak tek kelime daha dersen içeri atarım seni ha. Hadi çek git buradan. Hadi!
Namı diğer Serap Hanım Ramazan'ı zorla tutuyor çiftlikte.
Ne? Serap Hanım mı? Bizim Ramazan'ı.
Allah Allah.
Neye yapsın ki böyle bir şeyi?
Ramazan mahkemeye gideceğiydi toprakları için. Hakkını almak için. Vazgeçsin diye zorla tutuyor çiftlikte.
Zorla tutuyor he?
He.
Serap Hanım, sen nereden biliyorsun?
Zorla tutuyor ya. Ya gözüyle görenler var.
Şşş, bale. Beygetli hanım çıktı başımıza.
He.
Ee, gelen giden aradır derler.
Ne yapıp edip Gidip Ramazan'ı kurtaracağım oradan.
Ya nasıl kurtaracaksın kardeş?
Çiftliği basacağım.
Allah Allah.
Koskoca çiftlik sokarlar mı hiç? Tek başına olur mu hiç?
Tek başına değil elbet. Birlik olacağız. Bu zulme dur diyecek yok mu aranızda?
Ya kardeşim zulme dur derik demesine de gücümüz yetmez, gücümüz.
Yeter. Birlik olursak yeter. Çiftliğin kapısına dayanır, alır geliriz Ramazan'ı.
Başımıza bela mı alacağız? Ee, koskoca çiftliğin hanımına güç mü yeter?
Ramazan'ın darlasında çalışmadınız mı siz? Sizi adam yerine koymadı mı? En güzel yemekleri yedirmedi mi?
He yedirdiydi.
Bize insan gibi muamele etti.
Kimseden görmediğimiz insanlığı ondan gördük.
Ama kardeşim bizim etimiz ne, budumuz ne? O insanlarla kim uğraşabilir?
Koskoca çiftlikten adam almaya gücümüz mü yeter?
Bu mu sizin insanlığınız? Sizi adam yerine koyanı siz koymuyorsunuz ha? Yazık sizin adamlığınıza. Yazık. Ben gideceğim. Tek başıma da olsa alıp geleceğim Ramazan'ı. Yazıklar olsun size.
Hafız Efendi.
Böyle bir şey nasıl yapar? Bir insanı nasıl zorla kapatır? Delirmiş mi bu kadın?
Zalimlik bu.
Demek ki onu yola getirmek istiyor. Ramazan davasından vazgeçmeyince...
Başkalarına misal teşkil edecek diye korkuyor tabii.
Bu kadarı da fazla. Ne olursa olsun. Bir insan böyle bir şey yapar mı?
Birlik olup çiftliğe gideceğiz.
Dağ başı mı burası? Bir insanı zorla alıkoymak. Bu gücü nereden buluyor? Hemen jandarmaya haber vermek lazım.
He, doğru söylüyor arkadaşlar.
Jandarmaya haber edek. Kurtarsınlar Ramazan'ı.
Jandarmaya haber vermedim mi sanıyorsunuz? Çiftlikten elleri boş döndüler.
Bulamamışlar mı? Nereye saklamışlar acep? Her yeri arasalardı.
Güllü Hanım aramalarına izin vermemiş.
Öyle şey olur mu?
Nasıl olur? Kanuna karşı mı gelinir?
O zaman başka bir çare bulmak lazım.
Ramazan'ı kurtarmanın tek yolu çiftliği basmak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.